Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında tüm videoların, karelerin sizlere gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki tüm hiçbir yerde görmediğiniz fotoları, pozları benim kanalımda görmüş olursunuz arkadaşlar. Kerem Bürsin yeni bir görüntüsünü kendi Instagram hesabında paylaştı arkadaşlar. Sevgilisi Hande Erçel'le birlikte güzel görüntülerini sunmakta devam ediyorlar. Birbirlerini çok sıkça seven çiftimizden yeni fotoları sizlere sunmaktayım. Umarım beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında tüm videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.